Ticaret Bakanlığı ekipleri yaklaşan Ramazan ayı öncesinde aralarında Ankara, İstanbul, İzmir ve Manisa'nın da bulunduğu on ildeki marketlerde temel gıda ve ihtiyaç ürünlerine yönelik fahiş fiyatla etiket denetimi gerçekleştirdi.
Şeker, Ramazan'da ihtiyacımız olan ürünler.
Ben kayda gireceğim. Tamam. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Beyefendi orada bakarken raflarımızı.
Düzenli olarak market denetimleri düzenleyen Ticaret Bakanlığı, yaklaşan Ramazan ayı dolayısıyla bu denetimleri sıkılaştırdı. Bu kapsamda bakanlık ekiplerince İstanbul, Ankara, İzmir, Manisa, Samsun, Balıkesir, Aydın, Tekirdağ, Van ve Sakarya olmak üzere on ilde eş zamanlı denetimler yapıldı. Bu kapsamda Ankara'nın Yenimahalle ilçesinde gerçekleşen denetimde, Ticaret Bakanlığı'ndan gelen ekipler bir zincir markette temel gıda ve temel ihtiyaç ürünlerine yönelik etiketleri inceledi. Ankara Ticaret İl Müdür Vekili Elif Tan'ın gözetiminde yapılan denetimde, ürünlerin fahiş fiyat olup olmadığına, ürünün etiket fiyatıyla kasa fiyatı arasında fark bulunup bulunmadığına ve etiketlerdeki ürün fiyatının son değişim tarihiyle önceki fiyatı gibi bilgilere bakıldı. Meyve ve sebze reyonunda da ürünlerin menşei ve geliş fiyat bilgisi hal kayıt sistemi üzerinden kontrol edildi. Denetimin ardından basın mensuplarına açıklamalarda bulunan Tan, Ramazan ayı öncesi fiyat etiketi ve haksız fiyat artışı denetimlerimiz devam etmektedir. Ramazan boyunca da yoğun bir şekilde denetime devam edeceğiz. Ankara'nın her yerinde günde on iki lokasyona denetimlerimiz devam ediyor dedi. Denetim yapılan markette herhangi bir fahiş fiyat durumuyla karşılaşılmadığını bildiren Tan, karşılaşıldığı takdirde idari yaptırım uygulanacağını dile getirdi. Tan ayrıca bakkal gibi küçük işletmelerin de denetlendiğini, ancak daha çok büyük market zincirlerinin denetime tabi tutulduğunu sözlerine ekledi.